Devletin kefilliği kavramını anlatacağım size. İyi vatandaşa devlet kefil olacak. Topluma faydalı olan vatandaşa, üreten, vergi veren vatandaşa devlet kefil olacak. Yani iyi vatandaş devleti arkasında bilecek. Siyaseten adamı olan, uyanık olan veya yetkilileri satın alan değil, iyi vatandaş devletin kefaletini alacak. İyi vatandaşın pasaportunu devlet anında diplomatik pasaport gibi alacak. İyi vatandaşın kredisini, işini devlet anında çözecek. İyi vatandaşı dinleyecek, ondan faydalanacak. O yüzden iyi vatandaş olmak ve devlet kefaleti kavramı bizim için çok önemli. Devlet iyi vatandaş yetişmesini öngörecek, onun önünü açacak, onlarla işbirliği yapacak, onu öne çıkaracak, ona kefil olacak. İyi vatandaş ne derse devlet emrin olur diyecek. Nasıl şu andaki bir bakan bir yere gidecek, ona bütün imkanlar sağlanıyor. Bir e, devletin önemli bir işi yapılacak, herkes seferber oluyor. Devletin önemli bir kişi hasta oluyor, herkes tedavisine uğraşıyor. İşte devlet iyi vatandaşa kefil olduğu zaman da iyi vatandaşlık değerli olacak. Halk için, toplum için çalışan, üreten, vergi veren, suç işlemeyen, toplum için fedakarlık yapan insanlar devlet katında değer gördüğü zaman bu insanlar, bu devlet var oldukça sırtım yere gelmez, benim başıma iş gelmez, benim önüm açılır diye daha çok çalışacak, daha fazla hizmet verecek, şevkle, aşkla çalışacak. O yüzden devletin kefaleti, devletin kefilliği diye bir kavram ortaya koyduk ve içini dolduruyoruz. Devlet devletliğini bilecek, vatandaş vatandaşlığını bilecek, vatandaş devlete kefil olacak, devlet de iyi vatandaşa kefil olacak. Bizi izlemeye devam edin.